O kim lan? Sen ne yapıyorsun orada? Yerim seni. Arkadaşın da var. Arkadaşının da beynini alırım. Hmm. Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında yeniden Bootcamp'teyim. Çok heyecanlıyım. Bootcamp'te oynamayı çok seviyorum. Yani Sanhok'tayız aslında ama Bootcamp'te oynuyormuş gibi hissediyorum hep kendimi. Hızlı bir şekilde silah bulmam lazım çünkü birazdan ırk düşecek kafama, ırk. İyi bir saygı ve bir Q B D bulabildik ve sesler de gelmeye başladı. Allah! Ne yapıyorsun lan orada? He? Milletimi öldüreceksiniz lan. Aha, bu nasıl düştü lan? Ben yukarıdakinin düşmesini bekliyordum. Dur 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 dur. Dur, mermim bitti, dur, öldürme arkadaşını. Sen ne yapıyorsun lan? Saygam'la tanışmak ister misin? Yok, Saygam'la tanışmasan da olur İsmail'cim. Hiç <laughs> şey yapma, Saygam çok iyi değil. Ne yapıyorsun kardeşim? Gel gel. Gel gel, gitme gel. Vallahi yine düşürdüm. Lan oyunu yine Türkler basmış. Ben çok kötü trolleneceğim gibi hissediyorum. Vallahi aha burada da sesler. Kardeşim sen bana niye sıkmadın? Aha. Yunus Yunus. Lan buradayım, ne yapıyor? Of, Niki çok terbiyesiz bunun. Bunun Niki çok terbiyesiz. Bu Suka son adamı çok terbiyesiz çıktı. Gel. Gel. Ay ne kadar güzel senin kafandaki, senin o kafandakine kurban olurum. Aha beleşkil. Beleşkil gördüm bir de dayanamam. Bilirsiniz hiç dayanamam yani. En tatlı en sevdiğim şey beleşkil. Sanki bir adam daha var orada, silahını gördüm ama. Geleyim mi illa üstüne? Bak geliyorum. Öldürme, öldürtme kendini başkasına. Sen benimsin Osman. Osman bana sıkıyorlar senin yüzünden. O hoş mu yaptın? Sen ay mermim bitti. Ulan bayağı iyi sıkıyor ha. Ulan her yerden sıkmayın ama bana. Hoş değil. Aa, alamıyorum bu M P'yi. Ben bir kaçayım da geliyorum. Kardeşim bir kaçayım da geliyorum. M K. M K kırk yedi. Bu silah sevmedim ama. Neredesin lan? Yok. Yok yok. Ben en iyisi yoluma devam edeyim abi. O adam bizim başımıza dert olacak bir adama benziyor. Az önceki düşürdüğüm adamın kili gelmedi mi bana? Aha kar. Tamam tamam. Şimdi sen o yukarıdaki arkadaşım ölmek için hazırlan. Bakacağım şimdi sana öldürmek için. İzliyor musun beni? A K'yi de aldım. Bak bana. Göster kendini. Oradasın. Kafan çok tatlı. Barut gibi öldün barut. Aha. Gel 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 gel. Sol yap sol yap. Buradayım buradayım. Lan nereye gidiyorsun nereye? Lan bu kadar Türk var, yemin ediyorum yine linç yiyeceğim. Hayvan gibi mail atıyorlar. Hakaret, öldüreceğiz seni diyorlar. Bir daha beni öldürme diyorlar. Reyhan. Reyhancığım selamlar, nasılsın ya? O ne lan, üstünde bir şey çıkıyor Reyhan. Reyhan. İyi misin Reyhan? Bir konuşun be. O kadar Barış Bra tarafından öldürülüyorsunuz Türk kardeşlerimiz olarak. Bir konuşun birazcık, azıcık konuşun. Bu arada yedinci sezon gerçekten çok hoşuma gitmeye başladı. Oyundaki bot sayısı bayağı düşmüş. Yani ranklar sıfırlanmasına rağmen mesela şu an altındayım ama bayağı bot yok oyunda yani. Tertemiz oyun oynuyoruz. dokuzuncu kilimiz de geldi Osman Doğan tarafından. Ve şu anda son bir temizlik yapıp şu kit mit bulmaya çalışacağım. Bunu ben mi düşürmüştüm? Aynen, zamanı ben düşürmüştüm. Dedim başka adam mı düşürdü acaba? Yine çalıyor muyum dedim. Yok, şu an sakin. Ah ah!
Kardeşim nasıl çıkıyorsun? Aklımı aldın. Aha arkadaşı da var bunun. Gel. Pencereden bakacak kesin. Yukarı çıktı. Geliyorum lan arkana. Canımın az olması önemli değil. Abi canımın kıymeti yok abi. Beni seni öldürmek istiyorum abi. Ama böyle Leyla gibi gezilmez ki. Ben seni düşürmedim mi İsmail? İsmail sanki ben seni düşürdüm diye hatırlıyorum ha. Vallahi bak. İsmail'de bir değişiklik var. Ulan on iki kişi öldürdük. Vallahi hepsi bence Türktü. altı x var. Süper. altı x alalım. dört x'e A K'ye takalım. Şu anda Bulut benim işime yarar. Karla oynamayı çok seviyorum. A K ile oynamayı çok seviyorum. Bazen başarısız olsam da. Yavaştan da bootcamp'ten çıkmak istiyorum. Şöyle bir check edeceğim. Yani buradayken ve sıkmıyorlarsa gerçekten bootcamp'te adam kalmamıştır. Evet, yavaştan şurada bir motosiklet gördüm. Ona doğru gideceğim. Aha, hangarda ses var. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Ne haber ya? Neredesin? Bu hangarda değil misin? Yan tarafta mısın? Ay geliyorum, komşuluk yapalım. Ahmetçim, Ahmetçim otuz üçmüş. Allah Mersinli vallahi gelip vurur beni. Ahmet otuz üç Mersinli olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar beni dikkat edin. E, polise haber verin, Barış ölüm tehlikesi atlatabilir diye. Lütfen. Evet, sonunda sesler duymaya başladım. Paradise'ın üst tarafı Tatmok. Tatmok hiç gelmedim buraya daha önce. Yani geldim de atlamadım ilk atlayış olarak. Vallahi adamlar var. Gördüm seni, gördüm. Benim kar doksan sekizimi sever misin? Dur, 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 dur. Gel, şimdi gel. Şimdi çok güzel geldin. Bu bakayım, vallahi seyfe geçiyor. Allah, bunun arkadaşları var. Bunun arkadaşları var. Bunun da bir arkadaşını burada öldürmüşler. Bunun bir arkadaşı burada ölmüş. Onlar en az bir kişi daha var orada eminim. Gelin ama gördüm seni. Gördüm, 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 gördüm. Yaklaş. Ok, eğilme ama Ahmet. Eğilme, eğilince çok mutlu olurum. Oğlum ne güzel tek atıyorum herkese karla ya. Aha gördüm seni de. Sen de mi oradasın? Kıyamam. Oh! Oh! üç, üç mermiye üç kill. Kardeşim bu oyunu oynuyorsun bu zıkkımı ya gerçekten. Gerçekten güzel oynuyoruz. on yedi kill aldık ve çok hızlı geldi. Daha yirmi iki kişi var karşımda. Ve hemen motorla turlamaya devam edeceğim. Kill açlığımı söndürmeye çalışacağım. Karla oynamayı çok özlemişim. A V M M yirmi dört geliyordu son oyunlarda bana sürekli. Ama kar gerçekten çok iş yapıyor. Yok, burada istediğim tarzda bir loot yok. Parça olarak da susturucu istiyorum ikisine de. Çünkü One Man Squad'da gerçekten susturucu çok iş yapıyor. Bakalım bunda istediğimiz bir tarz loot bulabilecek miyiz? Aşağılara doğru bakayım. Aa, susturucu var, otomatik almadı. Hmm, yerimiz, çantamız full. <laughs> O yüzden dolayı her önüne geleni alamıyoruz şu anda. Hemen motosikletime geri binip yeni adamlara doğru yelken açacağım kardeşim. Paradise'ın şu ön tarafına doğru bir airdrop düştüğünü gördüm ama tam olarak nereye düştüğünü de çıkartamıyorum. Yani airdrop varsa adam vardır, loot vardır diye düşünüyorum. Vallahi gördüm airdrop'u. Geliyorum lan. Aha adam. Adam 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 adam. İn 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 in.
Oo, fena sıkıyor. Vallahi fena sıkıyor ve bu da tek değil. Sismis var orada. Kesin bunun arkadaşları var. Direkt sargı bezi batacağım ki çok zamanımı alırdı. Şu anda bir de enerji basacağım. Sakin davranacağım. Bombam var. Bombayla onları darlamayı düşünüyorum. Birbirlerini kaldırmaya çalışacaklar çünkü. Hani bunu avantaja çevirmem lazım. Bombayı atarken de dikkatli olmam lazım. Her an böyle saçma bir spreye ölebiliriz bombayla çalışırken. Düş lan. Bir kere de şu ilk attığım bombaya düş. Ama şurada... Ah! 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 Çok korktum. Yersin işte böyle bombayı beynine. Barış abine böyle sıkarsan yersen beynine bombayı. Vallahi headshot atmış ha. Kask birimiz olsa şu an yoktu. Kask iki koydu. Sen, sen ne yapıyorsun? Arkadaşlarımı kaldıracaksınız. Kendinize dikkat edin bundan sonra. Öyle bir tane sıkarak olmuyor bu işler. Oğlum o kadar korktum ki enerjiyle <laughs> basacağım. Şu anda çok korktum öleceğim diye. yirmi kilimiz var. Çok iyi kar vuruşları yaptık. Burada da çok iyi başa çıktık üç kişiyle. Ve airdrop tamamen bize kaldı. Bunlarda da kar altı x falan falan varmış ama airdrop'u almamışlar gibi. Hiç airdrop itemi göremedim. Bakalım e, M iki yüz kırk dokuz varmış. Şu anda almayacağım M iki yüz kırk dokuz. Abi terlemeye başladım. Gerçekten bu yaz geldi geleli yani böyleyim. Oyun oynarken çok terliyorum. Çok stres oluyorum. Hemen hızlı bir şekilde motorumu geri bulup devam edeceğim yoluma. Biraz da bootcamp tarafına geri döneceğim. Çok iyi çıktık buradan üç kişiyle yine. Evet, bootcamp tarafına da bir tane airdrop'umuz düştü. Ve buna şu anda gitme taraftarı değilim. A K ile kara çok karıştım. Bunları değiştirmek istemiyorum. Adam gelsin diye bekliyorum ama yine de bir gidip bakacağım. A V M varsa tabii ki ilk tercihim A V M olur. Ama Kar doksan sekiz bugün harikalar yaratıyor. Eğimim çok oturdu. A U G varmış. Dediğim gibi almayacağım ama susturucu keskin nişancı efsane oldu. Aha gördüm vallahi seni kardeşim. Senin o tatlışko beynini alamadım. Dur. Dur kaçma. Kaçma. Nasıl? İki yedin ama. Sen artık artık sen de anladın öleceğini saldın. Sen ne yapıyorsun orada? Sen, sen orada beni mi öldüreceksin? Bak duruyor, hareket ediyor, duruyor ya. Çok troll bir adam çıktı bu. Neredesiniz lan? Vallahi iki kişilerse rahat. Şunu hemen bir öldüreceğim. Hiçbir şekilde bekletme taraftarı değilim. Çünkü birbirlerini kaldırıp sonra bana sıkıntı yaratıyorlar Barış abilerine. Şöyle soldan birazcık eğimden doğru gitmeye çalışacağım. Orada birisi daha var. Senin o kafanı gördüm Medo. Medo çok tatlı tek atmıyor muyum Medo? Medo çok tatlı vurmuyor muyum Karla? Her vurduğum isabet Medo. He Medo, ölmek istemiyorsun tabii. Arkadaşın yanına gideceksin. Bu arada orada birisi kaçmayı başardı benden. Şu anda çok sıkıntıdayım. O kaçtığı için. Ee, bir cam basacağım, biraz bekleyeceğim. Kayaları cover almayı çok seviyorum Sanhok'ta. Ağaçlar o kadar güvenli olmuyor ama kayalar gerçekten istediğim cover'ı ve bana vuruş açısını kazandırıyor genelde. O üçüncüleri kayboldu ortadan ama onun peşine şu an düşmeyeceğim ya. Alan iyice küçüldü. Son dört kişi karşımızdaki. Bootcamp tarafından gelenlerin artık gelmesi lazım. Biraz bootcamp'e doğru da kapanıyor ama yine de tehlike sarf ediyor. Şuradaki adam bir türlü göremedim ya. Nereye kaçtığını. Ama dört kişilik bir takım olmasından çok korkuyorum karşımda. Gerçi bir kişi bu kaçtığına göre en, en fazla üç kişi olabilirler.
Oh, çok heyecanlı. Oyunun en sevdiğim anları ellerimin terlediği, gözlerimin keskinleştiği anlar kardeşim. Artık birilerinin çıkması gerekiyor. Son circle'da herkese V S atamam, gördüm seni. Sen bana mı sıkıyorsun? Sensin o, sen sen. Arkadaşlarını öldürdüm kardeşim. Ne güzel tek yedin sen de beyinle. Oğlum kar gerçekten benim için yaratılmış olabilir. Oyuna benim için eklenmiş olabilir. Yani Barış buraya karı verelim. Şov yapsın. Olabilir. Bu gerçekten olabilir. Last üç. Üçü de takım olabilir. Bugün iki tane üç tak, üçlü takım düşürdük. Hatta oyun başında da bir dörtlü takım düşürdük. Şu anda çok temiz bir oyun oluyor. Win almak için her şeyi yapacağım. Geçen videoda çok sinirlenmiştim win alamadığım için. Bu oyun hata yapmamaya çalışacağım. O kim lan? Sen ne yapıyorsun orada? Yerim seni. Arkadaşın da var. Arkadaşının da beynini alırım. Çok iyiyim. Allah'ım kar. Kar nasıl güzel yakışıyor bana. Bir kişi kaldı. Çok temiz bir oyun. Çok temiz kardeşim. İzle Barış abini, kar nasıl oynanır gör. Yaz Google'a kar nasıl oynanır yaz, Barış abin çıkar direktmen. Adam da yazsan çıkar. <laughs> Çok iyiydi oğlum ya vuruşlar. Bir kişi kaldı. Aa, artık ölmem buna da yani. Oğlum alnım falan çok terliyor. Bootcamp'in iç tarafından geleceğini düşünmüyorum. Çünkü bayağıdır orayı kesiyorum. Ama yine de son kez bootcamp'e bakıp bu tarafa doğru döneceğim. Yani yüz... Ah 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 dur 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 dur. Dur bak. Bak seni çakal, alandan girmeden Barış abine sıkıyorsun. Ben seni sokar mıyım lan o alandan içeri? He, ben seni sokar mıyım oğlum? Göster bana o küçük beynini. Göster. Bu sefer kar sıkmayacağım. Gerçekten adaletsiz olur. Kar sıkarsan çok basit olur. Seni A K M ile öldüreceğim, A K M. Kar, kar senin için fazla iyi kardeşim. Oradasın, orada gördüm seni, gördüm. Oradasın. Oradasın, çık lan, çık, çatış çık, alan yiyeceksin şimdi, çık. Lan çık. Bak. Salak herif gitti, alanı öldü ya. Ya bu kadar da salak olunmaz ki ama. Avel. Barış Bra. yirmi beş kill. One man squad. Sanok'taydık. Ya ya. Ya ya Kar doksan sekiz oynamasını öğretemem ya. Ya. Tamam, yirmi beş kill, son adamı da kıl payı kaçırdık. Çarpı dokuz Terminator vermiş bizlere. üç bin yirmi hasar vurmuşuz ve iki yüz yedi yenilenen sağlığımız var. Bence gayet temiz ve güzel bir oyun oynadık. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.